Kunduz Oyuncu takipçilerinden herkese merhaba. Ben Yükselen. YouTube 15 dakikadan fazla video nasıl atılır onu göstereceğim. İlk önce internetimize giriyoruz. Şu kısma, yani siz YouTube'a girin işte YouTube'a. Oradan yükle kısmına tıklayarak, şuradaki yükle kısmına tıklayarak buraya geleceksiniz. Burada alt yazıyor ki 15 dakikadan daha uzun süreli videolar mı yüklemek istiyorsunuz? Yükleme uzunluğu sınırınızı arttırın. Tıklıyoruz. Ülkenizi seçiniz. Buraya Türkiye zaten olur. Doğrulama kodunu size nasıl göndermemizi istersiniz? Beni otomatik sesli mesajla arayın. Doğrulama kodunu bana kısa mesajlar olarak gönderin. Ben bunu seçiyorum. Ben bunu daha çok seviyorum. Telefon numaranızı yazınız. Ben videoyu durduruyorum. Telefon numaranı yazdıktan sonra geri geleceğim. Evet arkadaşlar, numaramı yazdım ve siz de duydunuz büyük bir ihtimalle. Kod geldi. O kodu şimdi buraya yazıyoruz beyler. Tamam geldi. Siz bunu denemeyin çünkü bu kullanmış olacak. Doğru. Aynen hesabımız doğru olan. Devam diyoruz. Ve her şey tamam. Yükle kısmına tıklayalım yeniden. Hemen yeniden yükle kısmına tıklıyoruz. Ve artık öyle bir şey çıkmıyor. Ve artık 15 dakikadan fazla video atabiliriz. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı. Bu benim ilk videomdu. Bu kanalda Minecraft videoları, sonra CSGO videoları, daha bir sürü videolar gelecek. Hakkımda Aynen, hakkımda kısmını okursanız anlayabilirsiniz.
Sonra Garry's Mod.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.